Draftinho, Brightinho, Online'inho. YouTube tayfaya da selamımızı çakalım tekrardan. Umarım her şey yolundadır YouTube tayfa, çıtırsındır, keyifler yerindedir. Draftlardan devam ediyoruz hocam. 15K ana hesap draftı. Bu sefer RTG'de değil. 4-1-2-1-2, 4-3-3, 4-3-1-2. Yani 4-3-3 gibi ya. Diğer ikisinde kanat yok. 4-3-3 gibi ya. 4-3-3 go. Kaptanımızı seçiyoruz. Johan'lardan Cruyff geliyor. Büyük topçu bu sene inanılmaz iyi. Bu seneki oyunda inanılmaz iyi şov var, izle. Sadece bunu söylüyorum. Bu kadar. Lan Sakala'yı mı alalım? En hızlı o. Aynen gel. Sağ kanat. Garrincha. Yani Due de olur. Mini Garrincha. Orta sahalar. Federico Valverde mi Reinders mi şimdi? Valverde 0, Reinders 1 kim ya? Hollandalı. Valverde 2'dir ayıp ediyoruz ama ben Reinders'i alacağım abi burada. 2 dakika falan filan. Pas yaparız ya. Yanına kim geliyor? Maddison olsun. Premier Lig'den devam edelim. Onun yanına kim geliyor? Oo, Valverde sana harbi çok ayıp ediyoruz da INIESTA geldi be. Hiç oynamadım bu adamla bu sene. Vay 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 vay. Keşke camlı bir diziliş olsaydı da onu da deneyebilseydik Iniesta'yı. Kesin camda çok iyidir bu. Böyle sağ MO'ya gel reis. Oyun kurucu veririz sana, ileri çıkarsın. Aynen öyle. Stoperler. Bant yayın reis. Stoperler patladı. ZC gel bakalım. Diğer stoper. Eyvah eyvah, stoperler ne böyle? Üstümde Manchester United forması var. 2 tane 3 tane Manulu geldi. Şaka mı bu? Maguire 35 hızla seni alamam. Şov gel. Sol bek. Eyvah eyvah. Mahvolduk. Bir Manulu daha geldi. George. Hoş geldin abla. Ne yapacağız? Nuno Tavares'i alacağız yani. Ne yapayım? Sağ bek. Oo, defans var ya. Çok acil toplamamız lazım. Defans bitik. Bradley gelsin. 4 oyuncu da değişmeli defanstı. Kalemiz yine iyi. Pop geldi. Pop'u severiz. Hadi yedekler. Sizdeyiz dayı, toparlayın bizi hadi. Haydi baba. Yedekten bir adet Kobel alalım. Zaten Pop'umuz var.
Baça baça Mendy, Cucurella. Cucurella sarmaz. Mendy ya bura. Gel hoca. Artı 2 kimya zınk. Devam. YouTube tayfa beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma diyeyim. Hatırlatmamı yapayım. Eyvallah. Sağ beki bir adet Pedro Porro. Artı 1 kimya gel. Devam. Stoper alamadık hala. Oo. Dayı burası Ribery ya. Sol kanat ihtiyacım var. Sakala yani. Guti de iyi olurdu orta sahaya da. Ribery ya. Gel abi. Sol kanat ihtiyacı harbi vardı. Devam. Of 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 of. Ulan sol kanat almasaydım keşke. Nico geldi zaten ya. Sağ kanada Muhammed Salah diyorum. Ne diyorsunuz chat? Öyle ya. Düşünmeye gerek yok. İleri attı, fena oldu. Ama hala defans çok kötü. Allah Allah. Klose'ye ihtiyaç yok. Buradaki hiç kimseye ihtiyaç yok. Öyle söyleyebiliriz. Klose gelsin o yüzden. Yedeğe. Sanırım defans gelmeyecek ya. Boyta'yı aldım. Rezervlere geçtim. Belo Belo. Vay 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 vay. Ne olduk be abi böyle? Orta saha da fena, hücum da fena. Defans patladı sadece. Mükemmel kadro oldu da defans patladı ya. Singo'yu alır oynatırız biliyor musun? Kimya mahvolur ama şu Bundesliga yerine koyarım. Evet, bir kimya oynasın. Bir tane daha atsana sağlam stoper baba. Atmadı. Sağ beke Dumfries alsam kimyası aslında var Hollanda'dan ama. Gel bakayım bir ne oluyor? Eksi 2. Kim düşüyor? Salah düşüyor. Kendisi düşüyor. Devam. Maalesef David Neres ve son pikten de stoper be abi. Yapma be. Manu formasıyla Bruno Fernandes'i alalım kaçalım. Rafa alsam da oynamayacaksın. O yüzden Manu formasından devam ettik. Hayırlı olsun diyelim. Umarım savunabiliriz diyorum sadece. Başka da bir şey demiyorum. Bir de 4-3-3 hiç böyle alışık olmadığım bir taktik. Salah'ı fullledi. Bu Singo'yu ikiledi. Singo ikilensin ya. Savunma lazım.
Sahte 9 hücum yapacağım. İç forvet. Bende de vardı galiba. Yok. O zaman kanat oyuncusu ol. Belo oyun kurucu. Iniesta oyun kurucu. Sana derin oyun kurucu. Savun. Bek savun. Bek savun. Kaleci libero. Budur.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün Estadio do Benfica'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek.
Üçlü oynuyor. Orta sahası sağlam.
Bu maçta kaliteli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Of. Of.
Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
AS.
Teşekkürler Özkan.
İyi iyi.
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Kameramız bozuk ya. Gamepad de gözükmüyor.
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Maç sonu hatırlatıverin de şu gamepad'e bakayım ya.
Cruyff kaleye vurdu ve gol geldi.
Johan Cruyff.
İlk golü çok erken buldular. Rakip kaleye doğru ilerliyorlar.
O Iniesta gerçekteki gibi driblingi. Oo.
Şutu gönderdi. Alisson havada süzülerek harika kurtardı.
Aman aman aman.
Yakınına kullanmayı tercih etti. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şutunu çekiyor. Ve o topu engelliyor.
Böyle bir şey yok değil mi? Harekete bak.
Gakpo. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Bir ortayla ceza sahasını düşündü.
Ne diyorsun ya?
Üst direk. Şans bu kez kaleciden yana.
Beraberliği yakalamaya çok yaklaşmışlardı ama bu seferlik direğe takıldılar.
Muhammed Salah. Alisson bu topu uçarak kurtarıyor. Kısa bir top tercih etti.
Of, fena lan dribbling Iniesta'nın.
Kendi ceza sahasında topu söktü aldı.
Camda harbi fenadır bu kart ya. Kaç milyon acaba?
Ve şimdi Bellingham'la hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Yanlış tuş kombinasyonu yaptık.
Reinders. Ve top ağlarda!
Belo.
Nefis bir gol!
Sevin oğlum. Aç elleri.
Kusursuz bir vole vuruyor.
Yeniden santra yapılıyor.
Bütün gücüyle vurmayı düşündü ama bu kez isabeti bulamadı.
1.220 milyon. İyiymiş lan fiyat aslında.
Bellingham tehlikeli bir ara pası gönderdi. Tehlike geçmedi. Gol, gol, gol!
Johan.
Farkı 3 gole çıkardılar. Duracak gibi görünmüyorlar. Cruyff.
Bileğiyle hala onda değişiklik yok da.
INIESTA kritik bir ara pası gönderdi. Ve top ağlara gitti.
Zing.
Fark tam 4'e çıkıyor. Artık çok rahatlar. Şimdi kontraya çıkabilirler. Bellingham bu topla buluşabilir.
Üf.
Ve muhteşem bir gol geliyor. Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız.
Lazanya.
Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var.
Tek ayardı şimdi ha.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Defansı iyi, orta sahası makine. Hücumu makine. İyi kadro.
Beklentiler bu maçın oldukça çekişmeli geçeceği yönünde.
Kameramız düzeldi şükür. Gamepad'imiz de düzeldi şükür. Devam.
Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissediyorsunuzdur.
Hadi bakalım.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç, müthiş bir fırsat.
Ve harika bir müdahale geliyor.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Jude Bellingham. Şimdi vurdu. Kaleci müthiş atladı ve bu topu kurtardı. Kısa mesafeli kullanmayı tercih ediyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Çok net bir fırsatı kaçırdı.
Ah lan Salah.
Plasesinde isabet yok. Jairzinho. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Güzel bu.
Ve mükemmel bir gol! Harika bir gol! Tarihe geçecek bir gol! Ders olarak okutulacak bir gol!
Özkan abi yine abarttın ha.
Takım arkadaşlarından destek var. Şimdi beraberlik golü gelebilir. Ve gol! Maçın başında skoru tekrar eşitlediler. Aradan iyi bir top. Ve kaleci bu topu kurtardı.
Çekti kaleyi be.
Müthiş bir kurtarış.
Mutlak gole izin vermedi. Rakibi de bunu nasıl kurtardığını anlayamadı.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Yine çekti.
Muhammed Salah. Ve müthiş bir kurtarış izledik.
Parmaklar hızlı.
Kısa kullanmak istedi. Andres Iniesta. Johan Cruyff. Ve gol!
Johan.
Müthiş bir geri dönüşe imza atıyorlar. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı.
Rakibini geçme hamlesi başarılı. Gol, gol, gol!
INIESTA. Bakayım tipine.
Farkı ikiye çıkaran gol geldi.
Çok iyi ya.
Ve durum 3-1'e geldi. Cruyff. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Andres Iniesta. Andres Iniesta gol atacak mı?
Penaltı. Nereye vuralım chat?
Hakem penaltı kararı veriyor.
Sağ üst alt yazmadın, sol alt geldi ilk.
Top ağlarda gol!
Tebrik ediyorum.
Nefis kullandı. Muhammed Salah. Andres Iniesta. Ani hücum şansı. Hala kaleye vurabilir.
Ah lan oğlum be.
Şuta müdahale etti ama tehlike geçmedi. Ve bir kez daha engelliyor.
Şaka mı bu?
Muhammed Salah. Muhammed Salah ağları bulabilir.
Hafif açtı bir deneyeyim dedim de zor.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü.
Derken PlayStation kapattı adam. Roma McTominay'i beğenmedim.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var.
Bugün geldi video abi YouTube'a.
Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Bakabilirsin incelemeye.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
<clears throat>
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Zico. ST'ler kim?
Keyifli ve rekabet dolu bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz.
Kim o? Şelin, İshak.
Stadyum tezahüratlarla yankılanıyor ve artık herkes maça odaklanmış durumda.
Oo, güzel kadro. Çıtır kadro olmuş.
Teşekkürler Özkan. Çok doğru pozisyon aldı.
Topu kazandı kazandırdı Arda'ya. Hep o aklına geliyor şu.
Ve ev sahibinin ilk 11'i kalede Nick Pope, Ferland Mendy ve Denzel Dumfries bek mevkiinde.
Bu arada gol pozisyonunda.
Müthiş vuruş.
Plase vurmayı tercih etti ama son derece isabetsiz oldu.
Top ayağına oturmadı herhalde. Yoksa bu kadar isabetsiz vurması çok zor.
Kesinlikle Ertem abi haklısın.
Cruyff gol pozisyonuna girdi. Tehlike geçmedi.
Cruyff dansı var ya sahada.
Ve top ağlara gitti. Maçın ilk golü çok erken geldi. Topla birlikte ilerliyor. Bellingham. Ve top ağlara gidiyor.
Bang.
Goller arka arkaya geliyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Şimdi bir hücum fırsatı yakaladılar. Pozisyona girmeye çalışacaklar. Andres Iniesta gol atacak mı? Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı.
Caicedo iyidir.
Nefis bir müdahale.
Dal tackle attı geldi Allah yine de ama.
Hücum bölgesinde fırsat bulmaya çalışıyorlar. Zico vurabilecek mi? Ve top ağlara gidiyor.
İyiydi.
Fark 1'e iniyor. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Karşı karşıya pozisyonda müthiş kurtarıyor.
Yapma lan. Niye durdu vurmadan? Durmasaydı atardı bu golü.
Çok net bir pozisyondu. Harika kurtardı.
Zico. Önemli bir kontra şansı.
Eyvah eyvah. Rap'e bak.
Bir şut gelir mi? Top ağlarda.
Hak ettik bu golü yemeği.
Arka arkaya gelen gollerle beraberliği buldular.
Lan tut.
Topu direkt olarak uzaklaştırmayı seçti.
Ne yapıyorsun?
Zaten orada riske girmeye hiç gerek yok.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Bellingham.
Ne savundu ha?
Harika bir kurtarış.
Harbi iyiydi.
Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Lotta Schelin. Aitana Bonmati kritik pozisyonda. Hakem penaltıyı verdi.
Yapma lan. Lan niye penaltı yaptı?
Şimdi öne geçme şansı yakaladılar.
Nereye vurur bu? Sol alta vurur ya.
Hakem elini cebine götürmedi ve bu penaltı kaçıyor. Kaleci kurtardı.
Vallahi vurdu.
Kısa bir top gönderdi. Taç atışı kullanılacak.
Gerçekten top bir o kalede bir bu kalede. İki kaleye doğru ilerliyor.
Yapma.
Tehlike var.
Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor.
Güzel.
Vuruşu kısa kullandı. Bu pasla tehlike yaratabilir.
Adamın Zico da plaseci yani.
Şimdi Alexia Putellas.
O kadar korkutucu ki herifin hücumları.
Savunma tam zamanında davrandı. Mutlak gol şansıydı.
Ani bir atak fırsatı doğuyor. Ve gol!
Bravo Salah.
Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar.
Müthiş bir savunma hamlesi.
Ribery. Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Gol, gol, gol!
Tanklardan.
Çok şık bir aşırtma gönderiyor ve kaleciyi gafil avlıyor.
Plase vurduk abi.
Cruyff büyük bir tehlike yaratabilir. Muhammed Salah ağları bulabilir. Ve top ağlarda gol!
GG.
Uzaktan kaleyi düşündü.
Sevdik oyunu ya. Alıştık iyice.
Müthiş bir gol attı. Cruyff kaleyi yokluyor. Kaleci gelen ve maç sona eriyor. Kazanan taraf ev sahibi oluyor. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz.
Kadroyu göremedim. İyi miydi?
Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissediyorsunuzdur.
Haaland, Leao, Raul mu lan o üstteki?
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Joe Cole.
Korner kararı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve kaleci süper bir kurtarış yapıyor. Kısa bir top tercih etti. Kritik bir pas gönderiyor. Bir plase denemesi geldi ama az farkla yandan dışarı gitti. Andres Iniesta. İyi bir ara pası. Bu şutu kurtarmayı başarıyor.
Çekti. 4-4-1-1 oynuyorum.
Kısa top gönderdi.
Bu neydi şimdi?
Ve topu oyun alanının dışına gönderiyor. Taç. Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve takımını öne geçirdi.
Hoppa.
Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi. Gol şut için müsait durumda. Enfes bir kurtarış.
Hadi lan oradan kale.
Mutlak golü engelledi.
Çok net bir gol pozisyonuydu.
Kurtarışa bak.
Yakın mesafeden keskin bir reaksiyon verdi.
Muhammed Salah için etkili bir pas olabilir.
Zenk.
Muhammed Salah ve gol! Top ağlara gidiyor. Ve bu pası geçirmiyor. Farkı azaltmak için büyük fırsat.
Yok mu lan offside?
Ve gol geldi.
Yokmuş.
Fark şimdi bir gole indi. Şimdi beraberliğe çok yakınlar. Reijnders. Andres Iniesta ile gol mü geliyor? Top ağlara gidiyor.
Iniesta.
Fark ikiye çıkıyor.
Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi. Muhammed Salah arkaya saktı ve topa yetişti. Muhammed Salah topu ağlarla buluşturuyor. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler. Havadan göndermeyi denedi. Topu aşırttı.
Tek.
Top direğe çarptı ama çıkmadı fırsat anı. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı.
Yazıklar olsun Ribery.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Topu aşırtmayı denedi. Ve gol!
Belo.
Yok böyle bir aşırtma. Kaleci bu vuruşa hiçbir şey yapamıyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Şimdilik tehlike geçiyor. Bir rakibin arkasında bıraktı. Joe Cole attı.
Yakına çektim. Ah lan yetmedi.
Joe Cole. Top ağlarda. Kritik bir pas gönderiyor. Ve rakip yarı alanda topu kaptı. Kaleci bu topu engellemeyi Cruyff gol pozisyonuna girdi.
Ali nasıl uzadın oraya? Aha.
Ve topu ağlara mı gidiyor? Ve mükemmel bir gol geliyor. Topuyla attı.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Haaland. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Gol!
Yok ya dayı.
Fakat bu gole rağmen skordaki büyük fark devam ediyor.
Hiç beklemiyordum abi şutu.
Muhammed Salah şimdi kanattaki boşluğu kullanıyor. Olası bir tehlike için pozisyon yaratma çabasında. Kaleyi sert şutla yoklamak istese de tutturamadı.
Hedefin yakınından bile geçmedi top.
Cruyff. Aradan iyi bir pas gönderdi. Çok uzaktan vurdu.
Ayak dışı yokmuş Ribery'de.
Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Şimdi topu içeriye taşıyabilecek mi? Topu üstten dışarı gönderiyor. Kısa bir top kullanmayı tercih ediyor. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Ve maç sona eriyor.
GG's.
Kazanan taraf ev sahibi oluyor.
Ödül vakti. Nadir Mega aynen. Vallahi verdi güzel. 10 numara 10 numara. En güzel ödül. Kim bu abla? Veir mi? Değil. Düşük rating bu. Tere Abelleira.
Jumbo altın paket. Ugarte mi? Kim bu? Evet. Veir İskoç Bright'lı. Bütün ablaları da tanıyoruz ha. Tebrik ederim. Nadir mega geliyor. Haydi benim oğlum. Sen şaka yapıyorsun. Kim bu? Lan Lucio açtım sandım. Dur arkası. Arkası Hero. Arkası Hero. Vallahi Lucio açtım sandım. Kim bu? Georges abla. W tabi W. Yes. İnanılmaz bir W geldi. İnanılmaz. Ne kadar bu abla? Ana hesabı açtık. Ulan RTG'yi açsaydık ya. Eto'ya gidiyorduk orada. Aa, hayır ya. 184K. Şaka yapıyorsun ya. Ulan Lucio sandım ama Brezilya. Kafayı yerdik Lucio olsa. Ne kadar Lucio? 1 milyonmuş lan Lucio. Güzel abi. Bir draftta 200K kastık. Nadir mega paketi bu yüzden seviyoruz işte. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma. Bye YouTube.